Merhabalar, bugün sizlerle çok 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 kolay kağıttan altıgen yapacağız. Bunu yeni öğrendim ve çok hoşuma gitti. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun için kağıdımızdan bir kare elde ediyoruz. Artık bu <laughs> standart oldu. Köşemizi tutup buraya getireceğim ve bu kenarla şu kenarı birleştireceğim. Bu fazlalık kısımdan kurtulalım. Şimdi kağıdımızı şöyle tutuyorum. Bakın şöyle bir çaprazda katlama çizgisi var. Bir de aynı şekilde bu çaprazda bir katlama çizgisi oluşturacağım. Bunun için şu iki ucu birleştiriyorum. Şimdi bu haldeyken dikkat etmemiz gereken şey şu. Şu iki köşeyi tutuyoruz ve bakın şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Daha katlamadım. Şuradaki noktada şu uç noktaları kalacak şekilde katlamamı gerçekleştireceğim. Bakın burası boşluk kaldı. Sıkılaştırdım içeriden. Şöyle bakıyorum. Sanırım burası tamam. Şu iki kenar da eşit olmalı. Yani şurada kenar bunun içerisine sıfırlama yerleşmeli. Bakalım. Şöyle. Bakın. Bu bununla aynı boyutta. Bu da buraya sıfırlama tutundu. Evet. Harika. Keskinleştirdim. Ve şeklimiz bu. Şimdi cetvelimizle şuradan şuraya bir çizgi çizelim. Eşit olması açısından. Evet, makasımızla kesiyoruz.
Ve altıgenimiz hazır. Tada! Yaklaşık bir A4 kağıdından 11'e yakın, 10.5'u biraz geçen uzunlukta bir altıgen elde ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.